Metinlerde son satırı hizalamak için de bir C S S öze-, özelliği var. Neden olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Çünkü benim için hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Buradaki son, e, satırımız burası. Buna bir işlem yapmak isterseniz şöyle yapabiliyorsunuz. Paragrafı seçiyorsunuz. Text align last diye bir şey var. Center derseniz sonuncuyu ortalıyor. Sağa doğru yaslansın derseniz right'la ya da justify derseniz yine soldan ve sağdan ortalayacak şekilde bu işlemi yapıyor. Hatırlarsanız P'de first line diye bir sözde elemanımız da vardı. First line'da da text align justify deyip deneyelim. Bakalım işe yarayacak mı? Evet, işe yaradı. Bakın bunu kaldırdığımda farklı. Benim anlamadığım <clears throat> text align last var. Neden first yok? Yani ilk satırı seçmek için sözde öğe kullanmamız gerekiyor first line'ı ki işlem yapabilelim. Ama son satırı seçip de işte bir hizalama işlemi yapmak için özel bir C S S özelliğimiz var. Bu da garip bir durum ama yarın öbür gün ilk paragraf, şey ilk satırla ya da son satırla bir işiniz olursa bu özellikleri unutmayın.